Benim sorum, e, benim eşim şu an cezaevinde. Bir tane kızımız var ve normalde e, burada olduğu zamanlarda alkol kullanıyordu. E, bize de şiddet uyguluyordu ve ben boşanma davası açtım şu anda. Günaha girmiş olur muyum?
Evet hocam, kıymetli izleyicimiz e, diyor ki eşim bana ve kızıma şiddet uyguluyordu. Şu an kendisi cezaevinde. Cezaevinde olan eşime boşanma davası açsam günaha girer miyim?
Tövbe mi etmiş, bir tedavim oluyorum diyor. O önemli bizim için. Eşi. Ama cezaevinde ama e, zannedersem tedavi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla <clears throat> şöyle, tabii ki bir insanın, hanımefendinin boşanma yetkisi vardır, ayrılabilir. Ama dinin özünde, dinin özünde yuvayı yıkmak değil, yuvayı korumak, sürdürebilir olmak önemlidir. En sevilmeyen helal boşanmadır yüce dinimizde. Maalesef şimdi sevgiyle evleniyoruz, sabredemiyor, ayrılıyoruz. Hayat inişli çıkışlı. Hanımefendi kardeşimizin boşanma yetkisine itiraz yok. Çocuğu ve onun şiddete karşı korunması hem hukuki hem İslami açıdan önemlidir. Ben cezaevinde görev yaptım. Oraya gelen, dışarıda sığmayanlar orada kuzu oluyorlar, kuzu. Gerçekten çok tövbe ediyorlar, çok ağlıyorlar. Birinin üzerinde insanımız var, biliyor musun Muhsin kardeşim? Ben bir gün cezaevinde insanlarla böyle ders yapıyorum onların özelinde. E, volt attıkları, yürüdükleri bir yer var Muhsin'im.
Avlu gibi bir şey.
Beton, altı beton, yanlar beton, sadece havayı görebiliyorsunuz. Gök, gökyüzünün mavi rengini bile görmek istemiyorlar hep onu gördükleri için. Benim sandalyenin ayağının dibinden bir tane yeşil ot bitmiş. Sandalye onu koparmak üzere nezaketle beni uyardılar. Hocam hocam tek yeşilimiz o, biliyor musunuz? Yani o da koparsa bizim hayatta yeşil bir otumuz bile yok.
İşte.
Bakınız, bu kadar ormanlarıyla, nehirleriyle, denizleriyle, insanıyla, hayvanatıyla yeryüzünün muhteşem bir şah eser oluşu insanın gözüne görünmüyor. Adam okyanusta rahmete muhtaç ama çölde görüyor musun? Rahmet eksik olmuyor.
Evet.
Onun için hanım kardeşim eğer beyefendisi hal değişikliği yapıyorsa, yuvayı kurtarabilirse Allah katında çok büyük mükafata nail olur. Yuvanın kurtarılması esastır.
Çok güzel e, söylediniz hocam. E, tabii insanoğlu hata yapıyor. Hatalarından tövbe ediyor. Allah her zaman tövbe kapısını aç, açıyor.
Et-Tevvab olan Allah'ın sonsuz ve sınırsız, eşsiz ve benzersiz günahları bağışlayan, tevbeleri kabul edendir. El-Gafur, Er-Rahman, Et-Tevvab. Bak Muhsin kardeşim, Allah'ın bu güzel sıfatları ön plandadır her zaman. Ve rahmeti vesiat kulle şeyin. Benim merhametim her şeyi kuşatmıştır. Huzil af der. Her zaman af yolunu tutun. Ve'mur bil urf. Hep iyilik, iyilik, iyilik.
İyilik.
Ve arzanı cahilin. Cahillere aldırış etme. Seviyesine inme. Selam de geç. Beklersen kavga edersin.
Çok güzel dediniz hocam. Ağzınıza sağlık. Ee, evlilikte maddiyat konusunu konuşuyorduk hocam. Ee, onunla ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet, yani güzel kardeşim, son dönemlerde hani insanlar şöyle düşünüyor. Benim evim çok lüks olursa, eşimi borca efendime söyleyeyim bulaştırırsam e, mutlu olurum. Marka bizim için put olmasın. Bugün e, bizi dışarıdan algıyla, üst akılla gelen kötü bir hastalık ne biliyor musun Muhsin kardeşim? Moda için giyin çok yanlış bir şey. Diğeri nedir biliyor musun? Yemek için yaşa. Mahvetti bizi. Allah yardımcınız olsun. Eşyalar kıymetli olursa insanlar mutsuz olur. Huzurun yolu insanlar kıymetli olmalıdır lütfen.
Evet. Ee, WhatsApp sorumuzla devam edelim şimdi hocam.
Tabii.
Selamun aleyküm, hayırlı cumalar hocam.
Aleykümselam.
Ee, benim sorum şu. Ben öncelerinde madde bağımlısı bir gençtim. Ee, iki çocuğum var. Bu yüzden ötürü karım ve çocuklarım evi terk ettiler, baba evine gittiler. Ben pişmanım. Tedavime falan oldum. Yani kendimi düzeltme yolunda hızlı adımlarla ilerliyorum. Lakin aylardır karımın ve çocuklarımın ne sesini duyabiliyorum, ne yüzlerini görebiliyorum. Bu durumdan biraz müşkülüm. Kaynatamı arıyorum, tersliyor. Yani önümüzde bir boşanma davası var. Ben yuvamı tekrar toparlamak istiyorum. Doğru yola koymak istiyorum Allah'ın izniyle.
Evet.
Evet hocam, e, madde bağımlısıymış. Eşi ve çocukları terk etmiş.
Allah kurtarsın.
E, ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet, burada müjdeli bir haber. Ee, ben diyor tedavi görüyorum diyor.
Hı hı.
Tedavi kabul ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. Hal değişikliği demektir bu.
Bizim tövbemiz dilimizle değil, ya durumumuzla ilgili olmalıdır. Ben inanıyorum ki bu, bu merhalede atacağı adım bu kardeşimizin hanımefendisiyle, kayınpederiyle yuvayı kurtarmak istiyor. Tedavi olmaya başlamış, aracı bulması lazım. Hatırlı, kanaat önderi dediğimiz kimseleri. Bir tavsiye daha ederim, bir de namaza başlasın. Kaymak gibi olur.
Evet.
Çok güzel olur. Allah'ın izniyle e, hepimiz günahkarız. Bizim Allah günah işlemememizi değil, Muhsin'im, tevbe etmemizi istiyor. Mükemmelliğimizi değil, kusurumuzu bilmemizi istiyor. Ümidimizi yitirmemizi değil, eşiğine baş koymamızı istiyor. Ben kardeşimin bu işi başaracağına inanıyorum. Ee, hanımefendi kardeşime de özellikle buradan sesleniyorum. Bir daha düşünsün, yuvayı kurtarmaya çalışsın, eşinin samimiyetine güvensin. Allah'ın izniyle yuva kurtulacaktır diyorum inşallah. Duam odur.
İnşallah hocam. Ee, bir başka WhatsApp sorusu alalım.
Hocam iyi günler. Benim üç yüz bebeklerim oldu tedaviyle. Doktor izin vermedi üçüne. Birinin kalbini durdurdular. Bir hafta sonra biri daha durdu. Bir tanesi doğdu. Bunda bizim bir günahımız var mı? İyi günler hocam.
Hocam üç yüz bebeklere hamileymiş. E, fakat doktor hepsinin doğmasına izin vermemiş. İkisini karnındayken e, hayatını durdurmuş. E, bu doğru mudur? Günah mıdır?
Soruda birazcık kapalılık var. Bir kere hamilelik sürecinde ana rahmine bir çocuk düştükten sonra onun kürtajla alınması kesinlikle haramdır. Diyanet İşleri Başkanlığımız, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da bu konuda fetvası böyledir. Yani doktorlar niçin aldı onu bilemiyoruz. Şöyle ancak kapıyı aralayabiliriz. Bir, o çocuklardan üçünden diyelim ki birinde bir hastalık var. Onu almazsak diğerleri de ölecek ya da ciddi zarar olacak. Bu olabilir. Ya da e, çocukların alınmasındaki sebep annenin hayati bir söz konusu olan sağlıkla ilgili tehdit varsa o zaman olur. Bir de bu alanda kürtaj yapmanın, bir çocuğu almanın haram olduğunu mutlaka liyakatlı doktorun bunu da bilmesi lazım. Müslümanın hayatında bir çocuğu öldürmek doğmadan cinayet işlemektir. Kur'an'a göre bir insan öldürmek suçsuz yere kasten tüm insanlığı öldürmektir. Allah muhafaza eylesin.
Allah korusun gerçekten. Bir başka WhatsApp sorusu alalım şimdi.
Hocam ilk öncelikle selamünaleyküm. Ben lise öğrencisiyim. Ee, şu an babaannemle birlikte sizin yayınınızı izliyoruz. Benim soracağım iki sorum vardı. Geçenlerde e, son zamanlarda sürekli böyle rahatsız edilmeye başladım. Hani e, sürekli ayak ucumda bir şeyin böyle izlediğini hissediyorum. E, karanlıkta da uyuyamıyorum. E, geceleri de böyle rüyalarımda korkutuyorlar. Hani böyle karabasan gibi de değil. E, böyle rüyalarıma giriyor ve geçen de bir rüyama e, bir bir şey girdi. Arkamdan böyle kirli tırnaklarıyla sarılıyordu. Bırakmasını istediğim halde bağırarak e, beni bırakmayacağını söyledi. E, ondan sonra ben hani bir daha uyuyamadım. Bu nedir? Hani nasıl kurtulurum? Ayrıca benim e, son zamanlarda böyle e, Allah hani böyle dinle alakalı pek böyle hani yakın kalamadım. Sürekli uzaklaşmaya başladım. Hani sürekli şüphe duyuyorum. Hani e, acaba gerçek mi diye sorun yaşıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hani e, bunu ben tekrar nasıl kazanabilirim? Hani o kalbime Allah sevgisi tekrar nasıl getirebilirim? İyi günler.
Evet hocam, kıymetli izleyicimizin sorusunu bir sonraki haftaya bırakalım inşallah. Çünkü süremiz kısıtlandı, azaldı.
Bu izleyicinin bir hafta Felak, Nas, Ayet-i Kürsi okusun. İnşallah önümüzdeki programda yapalım. Zaman kısıtlı herhalde değil mi?
Evet, az kaldı hocam.
Anladım.
Duaya geçeceğiz birazdan.
Tamam.
E, haftaya ailede karşılaştığımız sorunlar ve ailede kriz yönetimi nasıl olmalı? Bu konulara değineceğiz kıymetli izleyenler. E, bugün Cuma, mübarek Cuma günündeyiz ve hocamızdan kapanış için güzel bir dua istiyoruz.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyel A'lel Vehhab. Ya Rabbi, bizlere lütfu kereminle ikram eyledin. Bugün kıymetli izleyicilerimizle, kardeşlerimizle bizler Kalbe Düşenler programımızda senin isminle, senin vahyini, senin ayetlerinle, sevgili peygamberimizin örnek hayatıyla muhabbet eyledik. Ya Rabbi, sürçülisan ettiysek affola Allah'ım. Bizleri senin rızanı kazanacak güzel amelleri her daim nasip eyle ya Rabbi. Senin ilminle donanımlı olmayı, ilminden el-alim sıfatından cüz'i tecelliler taşıyıp güzel sahih bilgiler sahibi olmayı, güzel ameller işlemeyi bizlere, izleyici kardeşlerimize ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım yeryüzünde inananların zorlu günlerinde sen bizlere yardım eyle ya Rabbi. Kudüs-ü Şerif'te, Beytül Makdis'te, Filistin topraklarında yavrularımız, annelerimiz paramparça Allah'ım. Hazreti Davud'un temeli, Hazreti Süleyman'ın Beytül Makdis'i, Hazreti Zekeriya'nın mihrabı, Hazreti Yahya'nın müjdesi, Hazreti Meryem'in hücresi, Hazreti İsa'nın kundağı, beşiği, sevgili Peygamberimizin urucu işgal altında. Allah'ım inananlara güç kuvvet ver.
Muktedir eyle ya Rabbi. Bizi birbiriyle dövüşenler değil, birbiriyle kucaklaşanlar eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Aziz milletimizi, ülkemizi her türlü felaketlerden muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri iki cihanda da aziz eyle Allah'ım. Gönüllerimize muhabbet ver ya Rabbi.
Amin.
Gönüllerimiz çöle döndü, şefkat ver ya Rabbi. Bizleri izzetli eyle ya Rabbi. El aziz olan Allah'ım. Bütün izzet, şeref senin dinini yaşamaktadır. İzzeti, şerefi, huzuru senin yanında, senin katında arayanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Rabbimiz dualarımızı kabul eyle, bizlere affeyle, evlerimize huzur, muhabbet eyle ya Rabbi. Tüm geçmişlerimize rahmet eyle. Bizleri izleyen tüm kardeşlerimizin bu dünyalık, ahiretlik sıkıntılarını bertaraf eyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.